2023 yılında gerçekleştirilen fuarlara ilişkin verilerin paylaşıldığı ve ayrıca 2024 yılında hayata geçirilecek fuarlar hakkında bilgi veren Fuarlar Lansmanı Gaziemir'de bulunan Fuar İzmir'de gerçekleşti. Lansmana İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, Meslek Odası temsilcileri ve iş dünyasının temsilcileri de katıldı. Lansmanda konuşan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmir'in refahını ve Türkiye'nin ihracatını büyütmeye devam edeceklerini vurgulayarak 2024 yılı hedeflerinden bahsetti ve umut olacağız dedi.
Giderek derinleşen ekonomik krizin umutlarımızın üzerine bir kara bulut gibi çökmesine izin vermeyeceğiz. Fuarlarımızla üretimi bırakma noktasına gelen küçük üretimimizin alın terine katma değer kazandıracağız. Can çekişen esnaflarımıza can suyu olmaya devam edeceğiz. Tüccarlarımıza nefes aldırmaya devam edeceğiz. 85 milyon vatandaşımıza Türkiye'de umut olmaya devam edeceğiz.
Ardından İZFAŞ Genel Müdürü Canan Karaosmanoğlu Atıcı, gerçekleştirdiği sunumla İzmir'i fuarlar kenti yapma hedefiyle 5 sene boyunca yaptıkları çalışmaları anlattı.
Fuarlarımızın sayısı 15'ten 43'e çıktı. Bunun içerisinde 2 senede bir, 3 senede bir yapılan fuarlar ve Terra Madre gibi özelliği olan fuarlar da bulunmakta. Fuarlarımızın aktif olduğu gün sayısını 64'ten 178'e çıkardık. Burada %178'lik bir artış oldu. Katılımcı sayımız 4205'ten 9800'e, ziyaretçi sayımız 1.6 milyondan 4.6 milyona ve toplam metrajımız 500 bin metrekareden 900 bin metrekarelere çıktı.
Sözlerine fuarların bölge ekonomilerine sağladığı katkılardan bahsederek başlayan İzmir Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Özgener, Türkiye'de yılda yaklaşık 400 fuar gerçekleştiğine dikkat çekerek işbirliğinin önemini vurguladı.
Biz birbirine rakip fuarlar değil, aksine aynı şehirlerde düzenlenmese dahi birbirini güçlendiren ve ziyaretçi sayısını arttıran işbirliklerinin hem fuarın düzenlendiği sektöre hem de fuarcılığa çok önemli katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Ege İhracatçı Birlikleri Başkanı Jack Eskinazi ise fuarların ihracatı ve kent ekonomisindeki pek çok ticareti arttırdığını vurguladı.
Fuarlar ihracatımızı arttırmak, kent ekonomisinde pek çok sektörde ticareti canlandırmak, toplumdaki refahı arttırmak, yeniliklerin geniş kitlelere ulaşmasına aracılık etmek adına büyük bir misyonu yerine getiriyor.
Fuarlara ilişkin dijitalleşmenin önemine değinen Ege Bölgesi Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Metin Aktaş ise dijital fuarların altyapısını geliştirmemiz gerekiyor diye konuştu.
Her alanda olduğu gibi fuarlar alanında da dijitalleşmenin etkilerini derinden hissettiğimizi özellikle vurgulamak isteriz.
Özellikle pandemi, dijital ya da hibrit fuarların yaygınlaşmasında adeta bir milat oldu. Bu doğrultuda kentimizde de fiziki olduğu kadar dijital fuarların altyapısını güçlendirmemiz gerekiyor.
Öte yandan Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Öztürk, önceki dönemlerde hiç gerçekleştirilmemiş denizcilik ve lojistik alanında mevcut dönemde 3 fuar hayata geçirildiğinin altını çizerek Soyer'e teşekkür etti.
İzmir'i ben hep limanlar şehri olarak bilirdim başkanım. Siz de öyle söylerdiniz hep. Bana göre limanlar değil aslında, fuarlar şehri. Ve bunu başardıkları için emekleri geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Beni en etkileyen noktalardan bir tanesi hiç olmayan denizcilik fuarlarıydı. Ama bugün 3 tanesi var.
İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Yalçın Ata, fuarların önemine değinerek İZFAŞ'ın düzenlediği etkinlikler ve fuarlarla sadece yerelde değil, aynı zamanda uluslararası alanda İzmir'e temsiliyet kazandırdığını ifade etti.
Fuarlar bir şehrin ticaret potansiyelini ve kültürel zenginliğini yansıtan önemli alanlardır. İZFAŞ'ın bu hedef doğrultusunda düzenlediği fuarlar ve etkinliklerle Türkiye'nin incisi İzmir'i sadece yerelde değil, aynı zamanda uluslararası alanda da fuarlar kenti konumuna taşıyacağına yürekten inanıyorum.